Böyle bir şey hiç beklemiyordum bu delikanlıyla ilgili. Ne yapacağız?
Bir daha senin pis işlerine uymam. Senin namussuzluklarına uymam bir daha.
Baba?
Yat şuraya. Bu kağıtta ne yazıyor görüyor musun? Ruhun her acıya dayanıklı olabilir. Ama içeriden çürüyorsun.
Acımak yok. Kimseye acımak yok.
Ne bakıyorsunuz lan? Saldırsanıza şuna! Diz çökeceksin önümde. Beni öldürme diye ağlayacaksın.
O kızın böbrekleri bana takılınca ölmeyecekmişim.
Ya o kız ölmeyecek mi?
Hıyanet Sarmalı Samanyolu'nda.